Selamünaleyküm. Adım Eyüp Fazıl. Bismillah. Geometride 3D yüzeyleri işleyeceğim. Onun aktif, gördüğünüz gibi aktif değil. Aktif olması için geometriye geliyorum. Bir dikdörtgen çiziyorum. İlk köşesi 0'a 0, diğer köşesi 500'e 800. Evet. <clears throat> Bir kapak ebatlarında yaptım. 500'e 800. 50 santime 80 santim. 3D'ye geliyoruz. Şimdi buna 18 milimetre kalınlık vereceğim. Yalnız şu çalışma hacmi atıyorum. Çünkü çalışma hacmi atamamın sebebi şu köşelere, yani yanlara ne yapabilmek? Ulaşabilmek. Çalışma hacmini 3D'de tıkladım. Çizgim tıkladım. Bu alanı istiyorum diye. Evet, 18 üst seviyesi, alt seviyesi 0 atadım. Bakın gördüğünüz gibi şu yanlara, yan yüzeylere çalışma hacmini atayarak ne yapıyorum? Şu yan yüzeylere ulaşabilmemi sağlıyor. Malzeme atıyorum. Malzeme atamamın sebebi simülasyon almak istiyorum. 18 diyorum. Dokusuna da şunu atıyorum. Malzeme de atıyorum. Tamam diyorum. Geliyorum burada malzemesini gizliyorum. Evet. 3D yüzeylere geliyoruz. 3D yüzeyler açtığımız zaman birçok parametre var. Şimdi biz yüzey doldur 3 eğimi işlemeye çalışacağız. Yani ne demek 3 eğim? 3 tane çizgimiz olması lazım burada. Ona şey yapacağız. Evet. Burada 3D'de çalışma hacmi atamamın sebebi şimdi ön yüzeyi önüme getireceğim burayı ve buraya çizgiler çizeceğim. Çalışma alanı diyorum. Çalışma hacmi dilimlendirden de yapabilirim. Fakat şurada bana kısaca bakın, şurası ön, sol yan, sağ yan ve arka. Gördüğünüz gibi burada zaten ön, sol, sağ, arka diye ayırmış. Ben ilk önce bunu tıkladığım zaman şuradaki önü benim önüme iki boyutlu olarak getirecek, onu istiyorum. Bir daha söylüyorum. 3D çalışma hacmi atadığım zaman bana bu imkanı veriyor. Bunu atamazsam, çalışma hacmini atamazsam ne yapmayacak? Çalışma alanında şuralara ulaşmamı, yanlara ulaşmamı imkan vermeyecek. Ön dedim. Bakın önüme geldi. İki boyutlu olarak geometriye geldim.
Şöyle çok fazla şey yapmamak kaydıyla şöyle ne yapıyorum? Bir form yapmaya çalışıyorum. Oluşturmaya çalışıyorum. Evet. Şu üssü yakalamak için bakın burada yakalama yerleri var. Son nokta diyorum. Ve ne yapıyor? Geliyorum. Üstü yakalıyorum. Sağ tıklıyorum. Şu anda bu bir çizgi. Bunu eğmeçli bir yüzeye çevirmek istiyorum. Çizgide kalabilir ama formda çizgi güzel bir görüntü olmadığı için bunu ilk önce spline'a çeviriyorum. Mantık olarak mevcut geometri diyorum. Orijinali sil diyorum. Evet. Çizgiyi solla seçtim. Mavi oldu. Sağla tıkladım. Bakın kahverengi oldu. Bu şekilde buna bu çizgiyi yaparız ama takım atayamayız. Takım atamak için bunu ne yapıyorum? Polyline'dan spline'ı çizgiye yani geometriye çeviriyorum. Orijinali sil diyorum. Tamam diyorum. Çizgiye sol tıklıyorum, sağ tıklıyorum. Bakın yeşil oldu. Yani bunu artık ne yapabiliriz? Takım atabiliriz. Bakın burada mantığı anladın. Şuradaki 3D ne işe yaradı bana? Çalışma hacmi atayarak bakın buraya ulaşmamı sağladı. Bakın buraya ulaşmamı sağladı. Şu yan tarafa şimdi ulaşmak istiyorum. Şu yana bir çizgi çizmek istiyorum. Sonra arkada çizeceğim bir tane. <laughs> Bakın yana bir şöyle bir EMH'li 3 tane form var. 3 tane EMH'li yüzey çizeceğim buraya. Şimdi yana çizeceğim. Yana çizmek için çalışma alanına gidiyorum. Bakın buradan hızlıca yapabildiğim gibi şunu da kullanabilirim. Uzun bir yol var. Uzun yolu da kullanabilirim. O da şudur. Çalışma alanını dilimlendir. Bakın burada sağa tıkladığım zaman bakın orası sağ taraf hemen bunu önüme getirecektir. Bu kolay kısmı. Şurada da ulaşılabiliyor. Çalışma hacmini dilimlendir diyorum. Bakın şu anda ön sarı içinde. Bunu bir kere tıklıyorum. Sarılığı yan tarafa aldı bakın. Ama önüme getirdi. Önüme getirmek için şuradan aşağıdan çalışma alanı dediğim zaman şu anda sağ tarafı ne yaptı? Önüme getirdi. Hemen buraya da hızlıca geometri çiziyorum. Hızlı bir şekilde. Bakın çok fazla aşağılara dalmak istemiyorum. Çünkü 18 milimetre benim şeyimi ne yapmak istemiyorum? MDF'min kalınlığını aşağı indirip mukavemeti zayıflatmak istemiyorum. Çok az yapıyorum. Bakın şimdi de şu uçtan tutsun diyorum. O uçtan da gördüğünüz gibi böyle tutmuyor. Şuradan gelip şu noktalardan son noktayı tut dediğin zaman gelip bu uçtan ne yapıyor? Tutuyor. Bunu da spline'a eğmeçli yüzeye çevirmek zorunda değiliz. Ama çevirdiğin zaman görüntü olarak güzel bir görüntü elde ediyor. Onun için onu da hemen ne yapıyorum? Spline'a yani şeye çeviriyorum. Tıkladım. Evet, mevcut geometri dedim. Tıkladım. Sol bir kere tıkladım. Sağ tıkladım. Bakın kahverengi yaptı.
Buna takım atabilmem için spline'ı yaya çevir, yani geometriye çevir. Orijinal sil burada kal olacak. Önemli orası. Geldim, tıkladım, sağ tıkladım. Bakın yeşil renk oldu. Tekrar görünüme geliyorum. Perspektif bakın. Buraya da bir çizgi atadık. Şimdi arkaya ulaşmak istiyoruz. Çalışma alanına geliyorum. Bakın bakın ön, sol yan, sağ yan. Burası da arka olarak geçiyor. Bakın geldiğim zaman zaten söylüyor. Sağ olduğunu söylüyor. Arka olduğunu söylüyor. Şimdi tıklıyorum. Şu arkayı önüme getirecek. Tıkladım ve arkayı önüme getirdi. Geometriye geldim. Burada bakın farklı bir çizgi çiziyorum. Şöyle bu çizgiyi birazcık şöyle aşağılara doğru çiziyorum. Normalde oralarda çizmem çünkü kalınlık yönünde hareket ediyor. Bakın şöyle şöyle ve uçtan yakalayalım. Normalde bu kadar yapmam ama görüntü olsun diye yapıyorum. Evet, uçtan yakaladı. Bunu da böyle çizgi olarak kalabilir. Bir sıkıntı olmaz ama bunu şöyle bir spline, yani eğmeçli bir yüzeye, yani şuraları böyle kavisli bir yüzeye çevirdiğimiz zaman daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Spline'a çevir diyorum. Mevcut geometri orijinali sil diyorum. Evet. Sol tıklıyorum, sağ tıklıyorum ve spline'a çevirdi. Sonra geliyorum bunu. Bakın spline'ı çizgiye çevir, yani geometriye çevirmezsem takım atamıyorum. Tıklıyorum, sağ tıklıyorum. Bakın istersek buraya ne yapabiliyoruz? Bakın atadık. Evet. Şimdi tekrar bir perspektif alanına geçiyorum görmeniz için. Evet. Şimdi bakın çizgimizi çizdik. İkinci çizgimizi, üçüncü çizgimizi çizdik. 3 çizgiyle oluştuğunu zaten burada söylemişti. Buraya <laughs> geliyorum, çalışma alanına geliyorum. Bakın şu anda çalışma hacmi açık. Bunu sonlandırmak istiyorum. En sağda ne var? Çalışma alanını iptal et var. Tıkladım ve iptal etti. Yani komple kapatmadı. Tekrar bunları tıkladığım zaman tekrar buralara ulaşabilirim. Şu anda kullanmak istemiyorum dedim ve kapattım. Bakın 1, 2, 3 tane neyimiz var? Çizgimiz var. Neticede çizgi. Geliyoruz ne geometriye? 3'te yüzeylere geliyoruz. Yüzeyi doldur 3 eğimli diyoruz. Tıkladım. Tamam dedim. Gelen şeye evet ya da hayır <laughs> önemli değil. Ben hayır diyorum. Bakın sıralama çok önemli. Birinci olarak ilk başlangıç olan formumuzdaki yere tıklıyorum. İkincisi tıkladığım yer onun yardım çizgi uzunluğu oluyor. Üçüncüsü olan ise bitiş noktası oluyor. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tıkladım ve sağ tıkladım. Ve gelen parametreye dokunmuyorum. Çünkü burada poligonları veriyor. X'teki poligonlar ve Z'deki poligonlar. Bunların rakamını yükselttikçe görüntü kalitesi güzelleşecek ama bu sefer de çok ağırlaşır bilgisayarımız. Otomatiğini bırakın, çok daha rahat. Evet.
Evet. Bakın 3 eğimli yüzey. Burada sıralama önemli. İlk önce birinci yüzeyi seçiyoruz. Form oluşturacak. Sonra o yüzeyin yan çizgisini çiziyoruz. Sonra ikinci form oluşturacak yüzeyi seçiyoruz. Gelen parametreye tamam diyoruz. Ve olmadığını görüyoruz. Niye? Çünkü çok basit. Bakın burada bir form var. <laughs> Bu forma şu form geçiş yapacak. Şöyle yapıyor. Bu formu buradan alıyor. Ortaya kadar getiriyor. Şu yan tarafı da aynı şekilde götürüyor. Yani yan tarafa da bakarak. Ve diğer forma geçiş yapmaya çalışıyor. Şimdi bu formla diğer uç noktadaki form arasında dağlar kadar fark olursa ne yapıyor? Bu formda geçiş yapmaz. Yapsa da böyle garip şeyler çıkar. Bunun çözümü nedir? Çok basit. Düzenleye geliyorum. Kopyala diyorum. Nesnemi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Şuradan otomatik yakalamayı açıyorum. Şu üstten yakalasın diyorum. Aynı formu ne yapıyorum? Arkaya yapıştırdım. Şimdi böyle bir formumuz var. Bu formda değişiklik istiyorsak ilk önce diğer tarafa yapıştırırız. Sonra bu form üzerinde ne yaparız? Değişikliği yaparız. Böylece geçişlerde bir sıkıntı ne yapmayız? Yaşamayız. Bakın şu anda rahatlıkla 3 eğimli yüzey. Evet diyorum. Birinci formu seçiyorum. O formun ikinci forma götürecek yan yüzeyi seçiyorum. Evet buydu. Üçüncü formu seçiyorum. Yani ikinci formu diğer tarafını seçiyorum. Bakın olduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi oldu. Birinci formla ikinci form arasında çok büyük bir fark olmayacak. Yoksa ne yapmaz yapamaz. Bir de şuna dikkat edeceksiniz. Sıralama çok önemli. Bakın yine seçiyorum. İlk önce birinci formu, yani yaptığınız şekli, sonra yan yüzeyi, sonra üçüncü seçmeniz lazım. Bakın diğer türlü yaparsanız ne oluyor? Mesela karışık. Ben bu formu seçtim. Sonra karşısındakini seçtim. Sonra da geldim yan yüzeyi seçtim derseniz İşte böyle garip bir şekil elde edersiniz. Evet. Şimdi ben bu formu yapıp hemen basitçe bir tane daha ne yapıyorum? Simülasyonunu almak istiyorum hızlıca. Tekrar hızlıca yapıyorum bu formu. Hatta şöyle yapalım. Ön tarafı alayım. Bu formun ön tarafını biraz aşağıya çekeyim. Hemen düzenleden. Çalışma hacmine geldim. Dilimlendire tıkladım. Bakın şurası ön tarafı. Ön tarafımı alıyorum. Bu formu düzenleye geliyorum. Çok az bir şey ne yapacağım? Aşağıya çekeceğim. Noktaya göre düzenle diyorum. Burayı diyorum. Sağ tıklıyorum. Bakın bana noktaları verdi. Mesela şurayı şeyi kapatalım. Ondan oluyor. Otomatik açıldığı zaman bakın buradaki ne yapıyor? Noktalar istediğim şeyi vermiyor. Çünkü yakalamada sıkıntı oluyor. Onun için otomatik yakala varsa bakın bu formu biraz bakın o bir tarafa kopyaladığım forma göre biraz ne yapıyorum? Aşağıya doğru bazı noktalarını ne yapacağım? Çekiyorum formumun. Evet. Yani birazcık oynamalar yapıyorum. Bu formla diğer form arasında çok dağlar kadar fark olursa ne yapmıyor? Yapmıyor. Çünkü geçiş sağlayamıyor. Yani yapmıyor deyince <laughs> bir garip bir şekil bize ne yapıyor? Veriyor. Formu aşağı çekiyorum ki böyle üste doğru bir kademe olsun istiyorum. Evet. Çalışma alanını şöyle bir iptal edelim. 3D yüzeylere gelelim. 3 şeyimi seçelim. Sırayla seçmek önemli. Formun birinci kısmı yan yüzey. Burada yanlış formu seçmeyelim. Şu formu, bu formu seçiyoruz ve tamamlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptı? Aşağıdan aşağıdan yüzeye başladı. Yukarıya doğru gitti. Bunu da şimdi ne yapmak istiyorum? Hemence hızlıca bir takım atıp bunun da böyle sanal olmadığını, evet şöyle bir formun var olduğunu ne yapmak istiyorum? Göstermek istiyorum. Makineye geliyorum. Takım seç diyorum. Buradan hızlıca buraları gösteri amaçlı yapıyorum. Yoksa şu anda zaten buraları bilmemeniz normal.
Evet. 3D işlemlere geliyorum. Paralel diyorum. Tamam. 25 22 işlem verileri 5 değil 2 gayet iyi olur. Optima tamam. Nesnemi seçtim, sağ tıkladım. Evet, şimdi takım yolunu ne yapıyor? Atıyor. Evet, takım yolunu <laughs> atamış. Geliyorum. Parametreleri çok fazla olduğu için hani poligon olarak geçiyor şuralar. Hani poligon poligon fazla olduğu için ne yapıyor? Bilgisayarı kasıyor. Benim bilgisayarım da zaten çok şey bir bilgisayar değil. Ben şimdi o kasmayı engellemesin diye malzeme açıldığı zaman ben tekrar açacağım. Evet. Malzememiz açıldı geldi. Şimdi hafiften işlemeye başlasın. Yine ne yapacağım? Yine kapatacağım. Evet. Biraz işlesin. Kapatıyorum. 2-3 santim şurada yapsın. Tekrar açacağım. Evet. Evet, tekrar açtık. Biraz malzememizi işledi. Bakın işledi gördüğünüz gibi. Formu vermeye başladı. Buradan ve buradan. Form buradan aşağıdan yukarıya doğru ne olacak? Çünkü bu formun iki kopyalamıştım. Bu formu biraz aşağı doğru çekmiştim. Normalde tabi form böyle bu kadar eğim verilmez. Çünkü şu 18 mm olduğu için bakın şu form 2 bilemedin 3 milimetreden fazla olduğu zaman sıkıntı yaşarız. Yani MDF'miz 18'den 15'e, hadi 15,5 16'ya insin. Daha kalınlığı indiği zaman sıkıntı yaşamaya başlarız. Veya kalın MDF'den 25'lik MDF'den vesaireden yaptığın zaman sıkıntılar yaşa. O formu biraz daha dalga boyunu yüksek verebilirsiniz. Bakın ben güzel çıksın diye burayı bu şekilde eğimli, yani şu şekilde kavisli yapıyorum. Spline'e çeviriyorum. Siz burayı tabii ki çizgi <laughs> olarak da çizebilirsiniz. Sıkıntı yok ama sivri çıkacağı için yani güzel bir görüntü çıkmayacaktır. Burada amacımız 3 çizgiden oluşan herhangi bir formu yüzeye çevirmek, 3D yüzeye çevirmek. Hayırlı günler.